Hangi ödül oyunlarında daha çok seviniyor? Yani tabii ki yemek oyunları tabii ki de en çok bakım oyunlarına sevinirdim. Çünkü yani tuzlu tuzlu yapmak çok zor oluyordur abi.
Ya burada şöyle ilk dönem yemek, ilk bir ay, ikinci bir ay iletişim,
Tabii iletişim.
üçüncü bir ay gezi. Yani tam dengesi bu diyebilirim sana. Hani belki 40'ar gün olarak anlattım sana. İlk dönem yiyecek ne olsa yerim diye.
Hı hı.
Hani böyle aç kalınca vücut da alışkın değil ya o anda. Belli bir yeme ritmi var.
Hı hı.
Onun oturması 40 gün sürer en az. Hani o 40 gün içerisinde her yemek, bir dilim pizza için hüngür hüngür ağladıklarını hatırlarım ben mesela. Pizza açmıştım. Yani ben pizzayı yerken karşımda ağlayan insanlar vardı yani. Boğazımdan geçmedi mi? Geçti, bayağı geçmişti.
Bayağı afiyetle yedin abi.
Pizza çok iyiydi, evet.
<laughs>
Hatırlıyorum.
Abi bugüne kadar peki seni performansıyla iyi anlamda en çok şaşırtan ünlü kimdir? Yani yüksek ihtimalle Ersin diyeceksin ama.
Ersin. Ersin. Yani Ersin öyle Yılmaz Morgül'dü şimdiye kadar. Hani o da çok iyiydi. Bir yere geliyordu yani. Ama Ersin all time best oldu. Yani şey olarak beklenti performans parametresinde uzak ara yani atışlar çıldırmış ya.
Evet.
En iyi atıcılardan biri.
Gel.
Hızda hızlandı. Zaten kompakt. Engelleri geçiyor. Senin o işte iki büklüm olduğun yerden adam deparla geçiyor.
Evet.
Konsantrasyonu çok iyi. Tam bir killer'dı yani. Çok iyi bir yarışmacıyı kaybettik.
Evet.
Yani üzgünüz gerçekten.
Evet, o şekilde eğlenmesi gerçekten hepimizi çok üzdü. Yani o ara sen tabii o yani Ersin abi açıkladığında yani Twitter dünyası özellikle Türkiye'de bir anda yok oldu yani. Her şey böyle bir çöktü sanki. Çok üzülmüştü herkes.
Ya şeyden çok herkes üzüldü ki bak bir televizyonculukta şu konu çok önemlidir. Duyguyu geçirebilmek, tamam mı? Duyguyu geçirebilmek. Yani bir duyguyu geçirebildiğin zaman efekt yaratıyorsun, öyle düşün. Ersin'in o günkü konseyde bana bakışlarındaki o masumiyeti bütün Türkiye yakaladı. Yani beni dinlerken ben o sırada haber veriyorum. Ersin beni dinliyor ama karşımda hani öyle biri duruyor ki yani artık masumiyetten ölecek falan yani. O yüzden onun etkisi olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii ortada hani hayatını kaybetmiş bir köpek olması, Ersin köpek sevgisi, Ersin gibi birinden öyle sempatik bir köpek çıkması. Hani sonuçta Ersin daha böyle bir sokak çocuğu gibi duruyor falan. Ama köpeğe bir bakıyorsun dünya tatlısı. Değişik şeyleri bir arada yaşadık. Yani Survivor tarihine geçmiş bir olay oldu aslında.
Abi sen peki o öğrendiğinde yani o haberi bir ara haberler çıkmıştı. İşte haberi vermek istiyorsun ama Yılmaz Erdoğan galiba seni arayıp hani söyleme demiş.
Evet.
Senin için çok zor muydu yani onu içinde tutmak sonuçta? Bir de her seferinde yani ne zaman konuşsan sürekli Mes'ten bahsediyordu.
Ya sorma ya. Sorma ya.
Böyle
Ya sen asıl bağlantı yapıyor. Hayvan ölmüş fotoğrafını gösteriyorlar.
Şey bağlantısı var. Arkadaşlarıyla bağlantı yapmış. Fotoğraflar gelmişti. Sevdiği fotoğraflar diye. Orada Mesut'un fotoğrafı var. Hayvan o gün de hayatını kaybetmişti.
Evet.
Benim konu şu aslında. Ben söylemeyecektim. Fakat ailesinden şöyle bir şey gelince tabii bir anda kala kaldım. Yani biz yalan söylemek istemiyoruz dediler. Yani bağlantı yapıyor, köpeği soruyor, biz yalan söylemek istemiyoruz dediler.
Evet.
Bu şimdi bu söyleme sebebi oldu bir anda. Tamam söyleyelim dedik ama hani sonuçta Yılmaz Erdoğan biliyorsun zaten hem akrabası hem abisi hem hocası.
Hı hı. Evet.
Yani orada bir Yılmaz Erdoğan diye çok önemli bir isim var. Biz de ben de Yılmaz'a sordum. Yılmaz dedim sen ne diyorsun diye. Ya bence söylersek dedi adamı kaybederiz dedi. Yani yarışmadaki enerjisi bozulur dedi.
Evet.
Ya belki fark ettim, belki fark etmedim. Aycan yani aldığı tek bir haberden 20 gün oyun kazanamadı ya. Burası garip bir yer Cedi. Yani başka yere benzemiyor.
Zor.
Tek bir şey kafaya takıyorsun, 15 gün oyun kazanmıyorsun mesela. Ve aslında o müdahale doğruydu. Ben dedim ki ailesiyle sen konuş o zaman. Hani bunu bildir oraya. Ailesi de bu konuyu bilsin. En azından mahcup olmayalım biz. Kimsenin ailesini de üzmek istemeyiz. Hani bir durum üzmek istemeyiz. Sonra Yılmaz sağ olsun tamam dedi, söylemiyoruz dedi. Ve biz tam söyleyecekken vazgeçtik tabii bunun üzerine.
Hı hı.
Bence iyi de oldu yani. Yarışmada öğrenseydi Cedi iyi olmayacaktı ya. Hiçbirimiz için iyi olmayacaktı. Onun için de iyi olmayacaktı. Ama ummadık bir sakatlık geçirdi tabii. Hani sakatlık da şöyle bir sakatlık. Yani diz sakatlığı dünyada sen çok iyi biliyorsun. Hani böyle ben bir kere ön çapraz kopardım, bir kere menisküs oldu. Ya garip bir şey. Hiçbir şey yapamıyorsun. En basit diz olayından hiçbir şey yapamıyorsun.
Tabii. Doğru.
Duramıyorsun mesela. Yani koşarken duramıyorsun. Hani dizinde problem varsa koşarken ani duramıyorsun. Ani duramaman demek senin spor aktiviten sıfıra düştü demek. Tabii ki üzücü bir sakatlık oldu.
Evet abi, kesinlikle. Abi son sorum bu pandemiyle alakalı. Yani bu salgın döneminde Türk insanının yardımseverlik tarafı ön plana çıktı. Sen de işte gerekirse uçağımı dolmuş yapar, insanları taşırım demiştin. İşte bir yandan benim sponsorum olan Head and Shoulders da işte karantina döneminde hijyen malzemesi bağışladı. Ayrıca işte Ahbap Derneği ile bu dönemde kapalı olan kuaförleri de aynı şekilde yardımcı oldular. Yani bu yardımlaşma sence, yani biliyorum biz hep öyleyiz zaten, millet olarak hep öyleyiz ama sen de bu yardımlaşma özelliğimizin ön plana çıktığını düşünüyor musun?
Bir konuda çok üzgünüm. Yani gerçekten çok üzgünüm. Bunu kalpten söylüyorum. Ya öyle bir milletiz ki maalesef birbirimizi yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz. Başımıza bir şey geliyor. Abi bir bütünleşiyoruz. Dünyada eşi benzeri yok.
Ya ve ben her seferinde diyorum ki aklım almıyor abi. Aklım almıyor. Ya kulüpler bile birbiriyle hastalıkta birleşiyor abi. Sakatlık oluyor. Kulüpler bir anda bir bakıyorsun birbirine destek veriyor. Bir durum oluyor. Herkes kenetleniyor. Böyle öyle merhametli bir özelliğimiz var millet olarak. O kadar vicdanlıyız ki.
Hı hı.
Ve delireceğim bir gün ya. Biz niye bu modumuzu, bu duygularımızı ortada kriz yokken gösteremiyoruz abi? Niye bu ülkede böyle tansiyon var?
Evet.
Niye bu kadar fikrini söyleyene öbürü bombalıyor, onu söyleyene öbürü hakaretler ediyor? Yani bugün gerçek anlamda söylüyorum. Türkiye'de yani açık yüreklilikle fikrini söyleyen birisi, maalesef üzülerek söylüyorum, konu siyasi ya da futbolsa, yani doktorlar fazla mesaisi azaltılsın derseden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yani kalkıp böyle futbolla ilgili konuşuyorsun. Ya da ne diyeyim sana, siyasetle ilgili konuşuyorsa anında böyle saldıran bir grup görüyoruz.
Evet.
Ve ülkedeki tansiyon artıyor, artıyor, artıyor. Fakat başımıza bir şey geliyor. Bir bakıyorum ya, ben bir yardım gecesi yaptım. Bunu dünyadan herhangi birisine anlatma şansın yok. Sana şöyle söyleyeyim. 3 saatte 70 milyon topladık. Depremzede vatandaşlarımız için.
Hı hı.
Ha sana şöyle söyleyeyim. Abartısız söylüyorum. Daha büyük bir kriz olsaydı 500 milyon da toplardık. Daha büyük bir kriz olsaydı 5 milyar da toplardık. Bunu iliklerime kadar hissediyorum ya. Enerji geliyor böyle. Yardım edelim enerjisi geliyor bir anda. Biz bu güzellikleri bu dönemde değil her zaman yaşayalım. Bütün temennim bu. Çok asil bir milletiz. Böyle hani bizim yaptığımızı böyle gerçek anlamda söylüyorum. Kimse kolay kolay yapamaz.
Tabii ki.
Öyle kimsenin eli cebine falan gitmiyor dedi yani. Dünyada sen şimdi Amerika'da falan onu verdi bunu verdi diyorsun da adamların sen servetlerinden şöyle bir bak bakayım. Oradan ne çıkıyor? Öyle yani bu işlerde biraz hani Amerika'da bu işin bakış açısıyla Türkiye aynı şey değil. Bizde ekonomik şartları zor olan vatandaşlarımız her türlü durumda işin içine sonuna kadar giriyorlar. Ve zorluklarda olağanüstü kenetlenme özelliğimiz var. O yüzden açıkçası çok mutluyum hani böyle bir ülkede yaşamak için. Ama aynı zamanda üzgünüm. Niye biz bunu